Merhaba arkadaşlar. 9. sınıf MEB tekrar testlerinin ilkini çözüyoruz arkadaşlar. Birinci sorumuzdan başlayalım. Evet, fizikle ilgili yayınlanmış olan tekrar testleri 2020 yılına ait tekrar testlerini çözüyoruz. Şimdi KL sıvılarına ait kütle hacim grafiği verilmiş. Bir şişe K sıvısı ile doluyken kütlesi 485 gram, L ile doluyken 260 gram geliyor. Buna göre bu boş şişenin kütlesi kaç gramdır diyor. Bakın şöyle yapabiliriz. Bir boş şişemiz olsun arkadaşlar. Bir boş şişe olsun diyoruz. Bu şişenin hacmi V kadar olsun. Kütlesi M kadar olsun. Boş hali bu şekilde. Ben bunun içerisini K sıvısıyla doldurursam eğer, bakın K'nın şu grafikten baktığımız zaman şu noktayı baz alırsak eğer, kütlesi 40 olduğunda hacmi 10 olmaktadır. D eşittir M bölü V'den düşünürsek eğer, dolayısıyla K'nın öz kütlesinin 4 olduğunu söyleyebiliriz 40 bölü 10'dan. L'ye baktığım zaman ise şu noktayı seçerim. Bakın kütlesi 20 oldu. Evet, şöyle çizelim. Çizemedik. Evet, hacmi de aynı zamanda 20 oldu. Dolayısıyla L'nin öz kütlesi 1 olacaktır. Dolayısıyla ben M kabını, M şişesini, M kütleli kabın içerisine getirir. 4 öz kütleli K'yı doldurursam, bakın şöyle şuradan da evet şöyle çekelim. Kütleyi biz öz kütle çarpı hacim şeklinde yazabiliriz. Dolayısıyla ne diyeceğiz? Öz kütlesi 4 olan sıvı hacmi V kadardı. Evet, kabın kütlesine de M dedik. Toplam kütle 485 gram geliyormuş. Peki L ile doldurursak biz aynı kabı ne olacaktır? Gene boş kap kütlesi M. Öz kütlemiz artık sıvının öz kütlesi 1. Hacim gene V kadar eşittir 260 gram gelecektir. Buradan işlem yaparsak bakın her iki tarafı alttaki denklemin her iki tarafını eksiyle çarpar toplar isek m'ler gidecektir. Burası 3V eşittir 485 260 225 yapar. V hacmi 75 demektir arkadaşlar. 75 santimetre küp. Peki hemen getirir bu denklemlerden birinde yazarsak M artı V eşittir 260 demiştik bakın şu denklemde. Dolayısıyla M artı 75 eşittir 260 olacaktır. Buradan da M'i çekersek 185 yapar diyoruz. Doğru cevap Ceyhan'dır. Boş şişenin kütlesi 185 gramdır. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki durumlardan hangisi öz kütle bilgisinin kullanıldığı alanlardan biri değildir diyor. Bakın altını çizelim biz de. Değildir diyor. Şimdi bakıyorum, jeologlar kayaların kimliklerini tespit ederken öz kütle bilgisini kullanırlar mı? Elbette ki kullanırlar. Bakın şöyle ki biliyoruz biz yer altında farklı katmanlarda farklı özelliklere sahip maddeler vardır. Yani işte sert kayaların olduğu, değil mi? Sert kayaların olduğu ya da basit kaya şeylerin işte kil yapıdaki malzemelerin olduğu, farklı toprak yapılarının olduğu katmanlar vardır diyoruz. Dolayısıyla bunlar da öz kütle farkıyla tespit edilebilirler. Burada kullanılır.
Ham petrolde ayrıştırma işlemi yapılırken, evet petrolün ayrıştırma işlemi yapılırken elbette ki içindeki petrolü oluşturan maddelerin öz kütlelerinin farkından yararlanılır. Kuyumculukta altının ayarı değiştirilirken diyor. Biliyoruz mesela altından bahsederken saf altını biz 24 ayar olarak tespit ediyoruz. Bunun içerisinde mesela 22 ayar altından ya da 14 ayar altından bahsettiğimiz zaman şunu söylüyoruz. Toplam 24 gram içerisinde kaç gram saf altın var? Diyelim ki 22 gram saf altın var. O zaman bunun öz kütlesi 22 derecesi 22'dir ya da 24 gramın 14 gramı saf altınsa ayarı 14'tür diyoruz. Sonuç itibariyle biz burada kütle ve hacim ilişkisinden yola çıkarak farklı bir maddeyi kullanarak ancak bunu elde ediyoruz. Dolayısıyla kuyumculukta da elbette ki öz kütle kullanılır. Tıpta laboratuvar tahlilleri ve serum elde edilirken diyor. Şöyle bir cihazımız vardır bizim arkadaşlar, biliyorsunuz. Santrifüj cihazı dediğimiz bir cihaz vardır. Şöyle gösterirsek eğer, bakın şöyle söyleyelim. İşte mesela kan tahlili yapılırken, değil mi? Şöyle içerisinde kanın dolu olduğu bir tüp bir cihaz içine yerleştirilir ve şu şekilde bir çembersel hareket yaptırılması sağlanır. Bu tüp sürekli döner bu şekilde belli bir hızla, belli bir periyotla. Bunun içerisindeki maddeler, işte serum kısmı ya da işte ne diyelim alyuvarlar, akyuvarlar, plazma kısmı birbirinden ayrılmaya başlar. Farklı katmanlar oluşmaya başlar diyoruz. Burada elbette ki öz kütle farkından yararlanılır. Işık fiber optik kablolar içinde aktarılırken ışığın bir ne diyelim mercek sisteminde ya da bir işte bir cam parçasında, değil mi? Tam yansımaya uğramasıdır diyoruz aslında fiber optik kablonun özelliği. Şöyle ki bakın şöyle bir şunu söylüyoruz biz, bir cam parçası içerisinde içeriye giren bir ışık, değil mi? Ne yapacaktır? Belli bir açının üstünde geldiği zaman tam yansımaya uğrayacaktır ve dış ortama geçmemiş olacak. Bakın şöyle bir kablo içerisindeki cam parçalarından oluşur diyoruz fiber optik kablolar. Tabii ki bu çizdiğimiz ilkel bir fiber optik kablo. Şu an mevcut kullanılanlar daha hassas ve çok ince cam parçalarından oluşmaktadır diyoruz. Burada optikten yararlanır, öz kütle farkından yararlanılmaz. Yani Edirne bizim için doğru cevaptır diyoruz. Evet, üçüncü sorumuza bakalım. Ahmet fizikteki büyüklüklerin skaler ve vektörel oluşlarına göre aşağıdaki tabloyu hazırlıyor. Peki bakıyoruz, skaler büyüklükler ve vektörel büyüklükler yazılmış. Kütle, hız, öz kütle, işte kuvvet, yer değiştirme gibi. Ahmet'in hazırladığı tabloda hangi ikisi yer değiştirilirse Ahmet doğru bir tablo hazırlamış olur. Şöyle ki arkadaşlar, baktığımızda kütle bir skaler büyüklüktür. Doğru bölümde yer alıyor.
Ellememek gerekir. Aynı şekilde öz kütle skaler bir büyüklüktür. Yerinde kalmalı. Hacim skaler bir büyüklüktür. Yerinde kalmalı. Kuvvet vektörel bir büyüklüktür. Yerinde kalmalı. Yer değiştirme vektöreldir. Yerinde kalmalı. İvme vektörel bir büyüklüktür. Ancak hız ve sürat ters yerleştirilmiştir arkadaşlar. Hız vektörel bir büyüklük, sürat skaler bir büyüklüktür. Biz şöyle tanımlıyoruz. Sürat dediğimiz zaman birim zamanda alınan yol diyoruz. Bakın birim zamanda alınan yol diyoruz. Ancak hız dediğimizde şunu söylüyoruz. Birim zamandaki yer değiştirmedir diyoruz değil mi arkadaşlar? Bakın delta x bölü delta t'dir diyoruz. Yer değiştirme vektörel bir büyüklüktür. O yüzden de hız dediğimiz büyüklüğümüz de vektörel bir büyüklüktür. Ancak süratteki alınan yol kavramı bakın skaler bir büyüklüktür. Herhangi bir hareket sırasında cismin kat ettiği mesafenin tamamıdır. Dolayısıyla skalerdir. O yüzden hız da skaler bir şey, sürat de skaler bir büyüklüktür. Yani biz hız ve süratin yerini değiştirirsek tablo doğru hale gelmiş olur diyoruz. Evet, dördüncü sorumuz. Bir öğrenci metalden yapılmış jileti su üzerine dikkatlice bıraktığında yüzeyde kaldığını, suyu ısıttığında ise jiletin battığını gözlemliyor. Bakın şöyle hemen bir şekil ile gösterirsek, bakın şöyle bir kap içerisine suyu koyduğumuzda iki şekilde çizelim hemen şöyle sularımızı. Birinci şekilde bakın bir jilet parçasını getirip şuraya bıraktığımızda jiletin suyun üstünde kaldığını görüyoruz. Ancak burada getirip bir sıcaklık değerini arttırdığımızda jiletin dibe çöktüğünü görüyoruz. Değil mi? Şimdi buna bakarak bu deneyle ilgili çıkarımlarından hangileri yapılabilir diyor. Hemen bakıyorum. Sıvılarda yüzey gerilimi vardır diyor. Evet, bu doğrudur arkadaşlar. Yüzey geriliminden dolayı belirli bir ne diyelim hafiflikte olan, yani kütlesi az olan, ağırlığı az olan bazı cisimler yoğunlukları sıvının yoğunluğundan, suyun yoğunluğundan daha büyük olmasına rağmen, ki bakın burada jiletin yoğunluğu metalden yapıldığı için jiletin yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha büyüktür. Ona rağmen batmazlar. Bu sıvının yüzeyindeki kohezyon kuvvetlerinin oluşturduğu bir gerilmedir diyoruz. Sıvı yüzey gerilimi vardır. Bu doğrudur. Sıvılardaki yüzey gerilimi sıvının saflığıyla ilgilidir. Evet, doğrudur. Ancak bu yapılan deneyden bu sonuca varamayız. O yüzden bu çıkarımı yapamayız buradan diyoruz. Sıvının yüzey gerilimi sıcaklıkla ilgilidir. Evet, bu da doğrudur. Bu çıkarımı buradan yapabilir miyiz? Evet, bakın ne diyor? Suyu ısıttığımızda jiletin battığını gözlemliyoruz. Yani şu ikinci şekli yaşadığımızı söylüyor. O zaman da yüzey gerilimi sıcaklıkla ilgili bir durumdur arkadaşlar. Biz sıcaklığı arttırır isek kohezyon kuvvetini ne yapıyoruz? Kohezyon kuvvetini azaltıyoruz değil mi? Kohezyon sıcaklıkla ters orantılıdır. Dolayısıyla yüzey gerilimi de kohezyonla ilgili olduğu için, onunla orantılı olduğu için yüzey gerilimi de azalmaya başlıyor ve jilet dibe çöküyor diyoruz. Yani 1 ve 3 Denizli olur doğru cevabımız.
Evet, 5. soruya bakalım. Bir araç K noktasından harekete başlayıp şekildeki yolu izleyerek hiç durmadan L noktasına varıyor. Aracın bu yol boyunca ortalama sürati 110 km bölü saat olduğuna göre ortalama hızı ne kadardır diyor. Evet, az önceki sorularımızdan birinde de bahsetmiştik. Bakın sürat neydi arkadaşlar? Alınan yol bölü zaman diyorduk. Doğru mu? Dolayısıyla bu aracın ortalama sürati 110 ise diyorum ki t kadar sürede ne kadar yol almıştır? Bakın şöyle şuradan bakarsak. Bakın şurası 3x kadar dersem şurası 4x kadar olur. Dolayısıyla şu parçamız 5x kadardır diyebiliriz, değil mi? Buraya 5x diyebiliriz. Peki buraya baktığım zaman burası da 1, 2, 3, 4, 5, 6x'tir. Dolayısıyla K noktasından önce O'ya, oradan da L'ye vardığı için toplam 11x yol kat etmiştir diyebiliriz. Buradan da sadeleştirmeyi yaparsak 10 eşittir x bölü t olacaktır. Benden ne istiyor soruda? Ortalama hızını soruyor. Diyorum ki burası benim ilk konumum, burası son konumdur. K ilk konum, L son konumdur. Dolayısıyla buradaki bizim yer değiştirmemiz arkadaşlar, bakın şöyle hemen çizelim düzgün bir şekilde. Yer değiştirmemiz budur. Yani delta x şu kadardır. Bakıyorum bu ne kadar bir uzunluktur? Bakın şurası 3x, burası 4x. Yani bizim delta x uzunluğumuz 5x kadardır. Dolayısıyla biz hızı yazarken de şunu söyleyeceğiz. Değil mi? Hız eşittir delta x bölü delta t diyeceğiz arkadaşım. Dolayısıyla bizim ortalama hızımız toplam ne olacaktır? 5x bölü t süre olacaktır. Çünkü biz K'dan O'ya ve oradan da L'ye toplam t sürede geldik. Yani bu x1 x2 arasındaki 5x'lik yer değiştirmeyi t sürede yaptık diyebiliriz. X bölü t'yi 10 bulmuştuk. Dolayısıyla v eşittir 5 çarpı 10'dan 50 metre bölü saniye buluruz. Adana doğru cevabımızdır. Evet, 6. sorumuz. Hareket ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur demişiz. Şimdi bakıyorum. Bir gözlemciye göre durgun olan bir cisim başka bir gözlemciye göre hareketli olabilir. Evet, doğrudur arkadaşlar. Şöyle ki hemen hayal edelim. Bakın bir araç düşünün. Bu araç içerisindeki iki kişiyi düşünelim. Bakın bu araç içerisinde iki kişiyi düşünelim, değil mi? Diyorum ki burada Ahmet ve Mehmet var. Baktığım zaman diyorum ki Ahmet ve Mehmet bu aracın içinde duruyorsa ve bu araçta belirli bir hız ile hareket ediyor olsa bile Ahmet Mehmet'e baktığı zaman onun duruyor olduğunu, durgun olduğunu söyleyebilir. Ancak şurada yol kenarındaki bir başka kişi, o buradaki mesela Mehmet'e baktığında kendisi durgun olduğu için Mehmet'i belli bir hızla, yani aracın hızıyla sağa doğru hareket ettiğini söyleyebilir. Dolayısıyla bu doğrudur arkadaşlar. Hareket görecelidir. Dolayısıyla kişiden kişiye farklılık gösterebilir diyoruz. Peki. Hareket eden bir cismin hareket sonunda konumu kesinlikle değişir. Hayır, kesinlik diyemeyiz. Örneğin çembersel hareket yapan bir cismin konumu kesin değişti diyemezsiniz. Şu A noktasından harekete başlayan bir kişi bakın şöyle hareket etti ve çembersel hareket yapıp gene A noktasına geldi. İlk konum burası, son konum gene burası. Dolayısıyla bu yanlıştır arkadaşlar. Kesinlikle değişti diyemeyiz. Bir cisim aynı anda hareket çeşitlerinden yalnızca birini yapabilir. Bizim 3 hareket çeşidimiz vardı değil mi? 1. Öteleme hareketi diyorduk. 2. Dönme hareketi diyoruz. 3. Titreşim hareketi diyoruz arkadaşlar. Titreşim hareketi. Peki ben şunu söylerim. Bir arabanın tekerleği ne yapıyor? Dönerek öteleme hareketi yapıyor değil mi? Hem dönüyor hem de öteleme hareketi yapmış oluyor. Dolayısıyla yalnızca birini yapabilir dersek yanılmış oluruz. İkisini de aynı anda yapabilir. Dolayısıyla doğru cevabımız Adana'dır diyoruz. Evet, 7. soruya bakalım. Şimdi bir grafik sorusu. Doğrusal yolda hareket eden bir aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre aracın konum zaman grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bakın olabilirlik soruyor bize. Şimdi baktığım zaman ben şunu biliyorum arkadaşlar. Bir hız zaman grafiğinde grafiğin eğrisinin altında kalan bölgenin alanı bize yer değiştirmeyi verir arkadaşlar, değil mi? Buranın alanını alırsak ne olacaktır? Tabii ki 10 çarpı 5'ten 50 metre diyeceğiz, değil mi? Bu araç 50 metre yer değiştirme yapmıştır. Bakın hemen ben şuradan konum zaman grafiğini çizmek istersem eğer, bakın konum zaman grafiğini çizersem şöyle yapabilirim örneğin. Şunu diyebilirim. Peki bir de şuna bakacağım tabii ki. Aracım nasıl bir hızdan hareket etmiş? Sabit büyüklükteki bir hız ile hareket etmiş. Hızın büyüklüğü sabit, değil mi? Sabit hızla gidiyor. Dolayısıyla grafiğimiz şu şekilde olabilir bakın arkadaşlar. Şöyle gidip, değil mi? 5 saniye içerisinde ne kadar yol kat edeceksin? 50 metre yol kat edecek diyoruz. Sıfır konumundan başladıysa 50'ye gelecektir diyoruz. Ancak illaki bunun sıfır konumundan başlamış olduğunu bilmiyorum. Yani şunu da yapabilir. Mesela işte şuradan başlayıp gene 50 metre gidebilir. Ya da şuradan bir yerden başlayıp 50 metre yer değiştirme yapabilir ileriye doğru diyoruz. Baktığım zaman şıklarda Denizli seçeneği hemen göze çarpıyor. Bakın 10. metreden başlamış 60. metreye kadar yer değiştirmiş. Yani toplam yer değiştirmesi 50 metre ve olay 5 saniyede gerçekleşmiş. Ve bakın grafiğimiz doğrusal çizilmiş, yani sabit hızlı hareket. Dolayısıyla doğru cevap Denizli'dir deriz.
Evet, 8. soruya bakalım. Evet, bir vektör sorusu. Aynı doğrultudaki KLM vektörleri ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Bakalım. K ve M vektörlerinin bileşkesinin değeri K vektörünün değerinden küçüktür diyor. Şimdi ben şöyle şurada açık alanda yapalım arkadaşlar. Bakın K vektörü ile M vektörünü topladığım zaman bana çıkan sonucun ne olduğunu söylüyor? K'dan daha küçük olduğunu söylüyor. O zaman ben şunu söyleyeceğim. Bunlar ikisi K ve M aynı doğrultuda oldukları için topladığımda herhangi birinden daha küçük bir bileşke veriyorsa eğer bunlar zıt yönlüdür arkadaşlar. Bakın K ve M zıt yönlüdür deriz. Mesela K bu yönlü ise M kesinlikle geriye doğrudur deriz değil mi? 1 artı 1 eksi yönde olmak zorunda ya da tam tersi. L ve M vektörlerinin bileşkesi L vektörü ile aynı yöndedir diyor. Pekala. Şöyle ki L'yi ve M'yi topladığımda, bakın L'yi ve M'yi topladığımda çıkan bileşke vektör ile L'nin yönü aynı yönmüş. Örneğin L artı M sağa gösteriyorsa L de sağa gösteriyordur. Dolayısıyla diyorum ki kesinlikle şudur. Bakın L vektörünün sağa olduğunu alırsam ya M vektörü de sağa doğru olmak zorundadır ya da L vektörü sağa iken M vektörü sola olabilir ancak bakın topladığımda sağa verebilmesi için kesinlikle L'nin büyüklüğünün M'den daha büyük olması lazım. L, M şeklinde söylersek bunların toplamının sağ vektörü verebilmesi için L ile aynı yönlü bir vektör verebilmesi için diyorum ki L'nin M'den kesin büyük olması lazım ya da L ve M'nin kesinlikle aynı yönlü olması gerekir. Peki. KLM vektörlerinin bileşkesi sıfırdır diyor. Bakın KLM'nin bileşkesi sıfırdır. Şimdi bu iki bilgiyi birleştirdiğimde bakın şuradaki bilgimi ve şunu birleştirdiğim zaman örneğin L ve M'nin aynı yönlü olduğunu düşünürsem bakın şuradaki sistemin yanına getiriyorum. Diyorum ki L'yi bu tarafa doğru aldım. L de bu tarafa doğru olmalı değil mi? Çünkü ikisi aynı yönlü olacak dedik. Ha, bu durumda bileşkenin sıfır olabilmesi demek ki şunu getirir bize. K vektörü L ve M'nin toplamı kadardır. Böyle bir ihtimalimiz var mı? Hemen bakalım. Hemen bakalım. Evet, şöyle şıklara baktığım zaman K vektörü sağa doğru 12 birim bakın. L ve M vektörleri sola doğru 9 ve 3 birim. İkisini topladığımda L ve M'yi sola doğru 12 elde ederim. K vektörü sağa doğru 12 birim. Zıt yönlü iki vektörün toplamını alırsak elbette ki bize neyi verecek? 0'ı verecek. Bileşkesi 0 olacak. Yani Ceyhan bizim için doğru seçenektir. Olabilirlikten bahsediyor. Evet, bu birinci ihtimalimizi direkt burada yakalamış olduk.
Evet, 9. sorumuz arkadaşlar. Yatay sürtünmeli bir yolda durmakta olan cismin ivmesinin uygulanan kuvvete bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir diyor. Buna göre cisme etkiyen maksimum sürtünme kuvveti kaç Newton'dur? Bakın yatay bir yolda duran bir cisim var ve biz bu cismin üzerine dışarıdan F kuvvetini uyguladığımızda cismin hareket grafiği, ivme kuvvet grafiği daha doğrusu şekildeki gibi oluyormuş. Şimdi baktığım zaman grafiği incelediğimde bakın şu noktaya kadar, şuradaki değere kadar buna F kuvveti diyelim. Bu F kuvvetini uygulayana kadar cismin ivmesi hep sıfır olarak kalmış. Bu şu anlama gelir. Bizim buradaki sistemimizdeki sürtünme kuvvetinin maksimum değeri bakın bu F'tir. Neden? Çünkü bu F'ten daha büyük bir kuvvet uyguladığımda sistem ivme kazanmaya başlamıştır. Tamam mı? Dolayısıyla sürtünme kuvvetimiz, sola doğru uyguladığımız sürtünme kuvvetimiz, şöyle diyelim biz şuna F dış kuvveti diyelim. Sürtünme kuvvetinin maksimum değeri şuradaki F kuvveti kadardır arkadaşlar. Peki biz bu F kuvvetini bulmamız gerekir. Dolayısıyla baktığımda bakın burası 45 derecelik bir eğim verilmiş. Şurası 8 büyüklükte ise burası da 8 olmak zorundadır. Toplamımız 18 olduğu için arkadaşım şuraya ne düşer? Elbette ki 10 birim düşer. Yani bizim F kuvvetimiz 10'dur diyebiliriz. Buradaki sürtünme kuvvetinin maksimum değeri 10'dur arkadaşlar. Evet, 10. ve son sorumuza bakıyoruz. Doğrusal yolda hareket eden bir aracın konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Aracın 0-2t zaman aralığındaki sürati V1, 2t 3t zaman aralığındaki sürati V2 olduğuna göre V1 bölü V2 oranı kaçtır diye sorulmuş bize. Bakalım. Şimdi konum zaman grafiğine baktığımda hangi sürelerde ne kadar yol aldığı, ne kadar yer değiştirme yaptığını görebiliyorum. Ben ortalama sürati arıyorum arkadaşlar. Bakın ortalama sürat arıyoruz. Dolayısıyla şunu söyleyeceğiz. Bu hareket boyunca toplam alınan yol bölü toplam zamana bakacağız biz. Şimdi öncelikle 0-2t zaman aralığına bakacağız. 0. anda cismimizin konumu 0 arkadaşlar bakın. 2t anına geldiğimizde cismin konumu x'e gelmiş. Dolayısıyla alınan yol x kadardır diyebiliriz. Dolayısıyla V1 yani ortalama süratimizin ilk değeri x kadar yol aldık ancak 2t kadar süre geçti dersek eğer x bölü 2t olur. Peki ikinciye baktığımızda yani 2t 3t aralığına baktığımız zaman bakın 2t anındaki konumumuz x idi. 3t anındaki konumumuza bakarsak 3x olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla yer değiştirme ya da alınan yol aynı şey şu an için aynı şey. 2x kadardır alınan yol diyoruz. Dolayısıyla V2 2x bölü ne kadar süre geçti? T kadar süre geçti deriz. Bu iki denklemi oranlarsak eğer V1 bölü V2'yi buradan sadeleştirmeyi yaparsak 1 bölü 4 buluruz. Doğru cevabımız Adana'dır diyoruz arkadaşlar. Evet, teşekkür ediyorum. Bir dahaki çözümde görüşmek üzere.